Burada ciddi bir eğim var aşağı doğru. yüzde yetmiş eğim. Tarlanın altını da görecek şekilde ortada duracaksınız.
Evet.
Gözünüz hem drone'u indireceğiniz yeri görecek hem de drone'un aşağıda ilaçlama yaparken ineceği yeri görecek. İlk ilaçlamada Ercan abiyi yürütüyoruz. Şu an bu koca tarlada tarlanın sınırları boyunca yürüyecek. Şu anda kendisi aşağıda.
Ali abi bir dahakine haritadan alalım.
Abi bundan sonra sana kötü bir haberim var.
Hep.
Bu aldığın haritayı kullanmayacağız.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Drone'la uçacağız, uçtuğumuz haritayı kullanırız. Bugün D J I AGRAS T elli ile yüzde yetmiş eğimlere varan bir tarlada, buğday tarlasında eğitim yaptık. Herkese merhabalar. Bugün buğdaya ilaç atacağız. D J I AGRAS T elli bu sene sahada çok görülecek. İlk olarak buğday ilaçlamasını da göstereceğiz kendisine. Öncelikle Ercan abimizle hem ilaçlama hem eğitim kapsamında olacak bu faaliyetimiz. Ercan abimizle önce tarlaların haritalarını alacağız. Takiben ilaçlamaya başlayacağız. Ercan abimiz Bafra'mızdan değerli bir çiftçi abimiz. Şu an hali hazırda kumandamızı açtı ve harita alacağız. Buyurun abi, sizdeyiz.
Evet Ali abi. Öncelikle haritamızı alalım.
Evet.
Şimdi bu direkt konum olarak şeyi alıyor da olduğumuz bölgeyi alıyor mu?
Yok. Direkt konum olarak olduğumuz bölgeyi almış olsa bizim konumumuz ortaya çıkardı değil mi?
Evet.
Burası neresi?
Tamam, burası bizim eğitim yaptığımız yer. Ne yapıyoruz?
Şimdi ekleye bir bas. Bak şu anda geldi, gördün mü?
Peki.
Bizim nerede olduğumuz geldi.
Hmm, tamam şimdi geldi.
Şimdi abi bizim burada ekleye bastıktan sonra artık harita alacağız ya, G N S S sayımız geliyor.
Evet.
Bu G N S S sayımız şu an kırmızı bir şekilde dört. Şu gösterir misiniz ekrana? Bakın şu an hali hazırda G N S S sayımız dört. Biz henüz drone'umuzu açmadık. Kumandayla harita alacağız. Dolayısıyla G N S S'imiz kırmızı değil yeşile dönecek. Yani onlara gelecek. Takiben haritayı almaya başlayacağız.
Ondan sonra ondan sonra haritayı alacağız.
Evet. Tarla sahibi abimize şeyi soralım. Tam olarak tarla neresi bilelim. Bu sınırdan başlıyor aşağı yola kadar iniyor anladığımız kadarıyla. Sol tarafta muhtarım şu tel var ama telin de öte tarafı da sizin. Evet, o tele kadar. Ercan abi çok güzel.
Evet abi.
Biz oradan haritamızı alırız. Şurayı böyle geçerek buraya kadar başlarız, sonra aşağı.
Evet.
Drone güzel bir ilaçlama yapar.
İşte şeyi var.
Burada ciddi bir eğim var aşağı doğru. yüzde yetmiş eğim var. Çok ciddi bir eğim.
Aynen.
Burası bizim T elliyi test edeceğimiz değer olacak. Normalde T kırk bu yüzde yetmiş eğimde uçması neredeyse imkansıza sağdan yaklaşır yani. Ben de bu kadar yüksek eğitimde T elliyi ilk kez deneyeceğim. Hep beraber göreceğiz bakalım nasıl olacak.
Aynen.
Ercan abi burada şöyle bir şey yapacağız. Drone'umuz arabaların oraya iner kalkar ama siz orada durmayın.
Evet.
Siz tarlanın altını da görecek şekilde ortada duracaksınız.
Ort Evet.
Gözünüz hem drone'u indireceğiniz yeri görecek hem de drone'un aşağıda ilaçlama yaparken ineceği yeri görecek. Neden? Bizim drone'umuz anten anteni görme prensibiyle çalışıyor. Bu anten drone'un üzerindeki anteni görecek ve her tarafa hakim bir şekilde tertemiz ilaçlama yapacağız. Maalesef böyle zorlu eğimli arazilerde aracımızın başında çayımızı içip sandalyemize oturup ilaçlama yapamıyoruz. Tarlanın içinde kumanda ve drone antenleri birbirini görsün diye bir o tarafa bir bu tarafa koşuyoruz. Ama sağlıklı ilaçlama yapıyoruz. Hem çiftçimiz memnun kalıyor tertemiz ilaçlama yaptığımız için, hem de bizim drone'umuz sağlıklı bir şekilde uçuşunu yapıyor.
Evet.
Kırmadan, dökmeden sağlıklı bir şekilde para kazanmış oluyoruz. Hadi ilk olduğu için ilkini yürüyerek harita al.
Tamam mı?
Tamam, sıkıntı yok.
Bir daha tarlamız var değil mi? Var. Orayı da haritayla alalım, tamam mı? Şimdi burayı yürüyerek al.
Tamam.
Tamam, o zaman gel o köşeden başlayalım. Ercan abinin ilk ilaçlaması olduğu için haritayı yürüyerek alacağız. Lay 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 lay. Bizim işimizin en güzel yanlarından bir tanesi şu. Şu an hem sabah sporumu yapıyormuşum gibi hem de o yeşilliğin içinde, kuş seslerinin içindeyim.
<laughs> Aynen.
Jeneratör çalışmadığı sürece kafam rahat. Jeneratör çalışınca benim moral bozuluyor. Yalnız bura harbiden sıkıntılıymış.
Çok meyilli.
Acayip mail. T elliyi test edeceğiz yani. <laughs> Bu Ercan abinin ilk ilaçlaması. Daha eğitimi bitirmeden iş geldi Ercan abilere. Dolayısıyla iş yaparken eğitime devam etmek istedik. O yüzden ilk ilaçlamada Ercan abiyi yürütüyoruz. Ercan abi şu an bu koca tarlada, tarlanın sınırları boyunca yürüyecek. Şu anda kendisi aşağıda. Ama bu tarlanın ilaçlamasını birazdan yukarıda Ercan abiyi drone'u uçurarak harita aldıracağım. Onunla yapacağız. Eğitim olsun diye bir kere yürüttük ama devamında buranın ilaçlamasını drone ile yaptığımız haritalamayla yapacağız. Bu tarla gerçekten çok zorlu bir tarla. Bakın bilmiyorum eğim kamerada ne kadar görünüyor Tugay Bey bilmiyorum ama çok ciddi yüzde yetmiş civarında eğim var ve biz burada T elliyi test etmiş olacağız. Yani ben T kırkı biliyorum. Burada arazi takip radarı T kırkın çok efektif olmayacaktır. Manuel desteklememiz gerekecekti. Ama T elli bunu fazlasıyla halledecek, temiz temiz işini icra edecek diye düşünüyoruz. Güzel.
Ali abi bir dahakine haritadan alalım.
Abi bundan sonra sana, sana kötü bir haberim var.
Hep.
Bu aldığın haritayı kullanmayacağız.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Drone'la uçacağız, uçtuğumuz haritayı kullanırız. Gel abi sonuna, ama biz tamamen alalım.
Ha. Alalım mı?
Yani tamamen baştan sona kadar alalım. Abi yürüyerek tabii bu iş zor. Yani yürüyerek bu işi yapmak işkence gibi ama eğitim sırasında bunu da bir kere görmüş olmamız şart.
Vallahi zor. Aynen. Düz arazide zarar etmez.
Tabii. Şimdi çok güzel. Tarla sınırımıza geldik. Buraya da attın mı noktanı abi?
Geldik.
At abi.
Atalım bir tane buraya.
Burada istersen bak buradaki direk var ya.
Evet. Engel mi atalım?
İstersen oraya bir engel, yuvarlak engel at abi. Hem de eğitim olmuş olsun.
Aynen.
Şimdi ne yapacaksın abi bak. Sınır noktası ekliyordun değil mi?
Evet. Engel noktası yazıyor.
Sınır noktası değil, yuvarlak engel ekle. Bir tane ekleyip yuvarlak olsun tel.
Tamam.
Şey direkler için. Şimdi burada yuvarlak oldu. Şimdi git abi direğin altına. Direğe yaslan, sırtını ver. Şimdi ekleye bastığında tam bir tane kaldı. Güzel değil mi?
Evet.
Şimdi tekrar neye geçeceksin abi? Sınır noktası.
Sınır notasına geçeceğiz.
Geç abi.
Sınır notası.
Tamam. Buraya attın mı noktanı? Atmıştın değil mi?
Buraya bakayım attım.
Atmışsın.
Aynen.
Atmışsın. Bir tane de buraya at abi sana zahmet. Burada tel var tabii.
Tabii tel var. Buraya yine şey yaparız. Biraz çek.
Burada dura, burada, buraya çok müteyakkız olmamız lazım.
Aynen.
Tamam. Bas abi.
Eklendi.
Çok güzel. Şuraya devam edeceğiz.
Evet.
Bir tane de buraya atayalım abi.
Nok. Evet, köşemiz. Buraya da bir tane atın.
Bunu da ekledik. Tamam, evleri çıkarttı.
Evet. Olaylar oldu mu?
Şimdi haritamız oldu.
Şimdi baksan şurada şöyle bir kavis var.
Evet.
Kavis için şuraya bir tane daha nokta atman lazım.
Evet, oraya da atalım.
İstersen gel oraya da atalım. İşimizi tam yapmış olalım.
Aynen öyle. Şurası iyi de akavis.
Evet abi, mükemmel.
Bunu da ekledik.
Evet. Hemen yan tarafta da elle ilaçlama yapan bir abimiz var. Görebiliyorsunuzdur. Şimdi drone ve geleneksel yöntem ve teknolojik yöntemler hepsi bir arada. Türkiye.
<laughs> Aynen. Tamam, bunu kaydete falan basma gerekiyor mu?
Şimdi kaydetmemiz lazım onu. Şimdi rüzgar var ya muhtarım. Bu rüzgarda ilacı atmayalım. Ama biz geldik buraya kadar eğitimi yapalım. Biraz. Biz buraya su mu atacağız. Yani buraya ilaçlama yapıyormuş gibi haritayı bir daha uçarak harita alacağız. Su atacağız uygun görürseniz, müsaade ederseniz.
Tamam tabii canım, bana bir zarar yok. Yeter olsun.
He, suyu atacağız. Hadi biz burada zaman geçireceğiz. İzlerseniz mutlu oluruz.
Buradayım ben. Ben bugün buradayım.
Yoksa işi, işiniz,
Ben işe gitmedim bugün.
<laughs>
işiniz varsa siz bilirsiniz.
Yok, ben odada odaya gitmedim bugün.
Tamam, süper.
Sağ olsun.
Tamam abi, şimdi haritayı aldık.
Evet.
Doğru mu? Şimdi bu haritayı bir kaydet bize.
Haritamızı.
Buna bir isim verelim. Bak göre sil abi, o ta, or, orası otomatik olarak tarihi ve saati atar.
İsim olarak.
Ben olsam ne yazarım?
Ne yazarım?
Abimin ismini yaz. Muhtar yaz mesela. Ben şöyle yapıyorum hep. Köy, kişi, dönüm.
Aynen.
Ko köy, kişi, dönüm.
Gerzeli
Bu arada bizim hesabımıza göre on beş buçuk dönüm. Yani tabii biz ne yaptık?
tam kaşındı değil de ancadır.
Evet. Gerzeli Muhtar on yedi. Görevin ismini verdik.
Verdik.
Kaydet diyebiliriz. İsmi kaydettik ama haritayı düzenlemedik. İsterseniz siz de buradan gelip gösterebilirsiniz. Şimdi haritayı düzenleyin abi. Şimdi buraya bu hava rüzgarlı olduğu için ilacımızı atmayalım. Ama ne yapalım? Madem haritamızı aldık, eğitimimiz devam ediyor.
Aynen.
Buraya T ellimizi deneyelim. Burada bir güzel su atalım. O zaman şöyle yapalım Ercan abi. Malum tarla çok eğimli. Ee, biraz aşağı biz yürüyelim. Burada drone'un başında değil, o tarafta e, operasyonu başlatalım.
Tamam, o da olur.
Hem drone'u iki taraftan takip edelim.
O zaman drone'u açalım.
Drone'u drone'u burada, burada buraya indiririz ama biz o tarafta dururuz.
Tamam, olur.
Bir daha check edelim her şeyi. Bağlantı yönlendirme ve R T H hızı neydi?
on altı idi.
Ne, ne peki bu ne işe yarıyordu? Bağlantı yönlendirme ve R T H hızı drone'un ilk kalkacağı yerden kalkıp başlayacağı yere gidiş hızı ve işini bitirdikten sonra konuma, yani R T H, yani home'a, eve dönüş hızı bu.
Başlayacağı yere kadar. Evet. Geri dönüşüz. on altı kilometre, evet.
Tamam mı? Evet. Onu öyle ayarladık şimdi. Ay, arazimiz eğimli.
Hmm.
Bağlantı yönlendirme ve R T H irtifamızı dört metre ayarladık. Tamam, güzel. Devam in. Aşağı in abi bak.
Kalkış.
Kalkış noktasını güncelle. Ne işe yarıyordu?
Güncelle.
Bunu videodan tekrar izleyeceğiz. Biliyorsunuz YouTube'a T elli kumanda videosunu attık. Bunu tekrar YouTube videodan izleyeceğiz. Ama kalkış noktasını güncelle dediğimiz şeyi bir kere daha tekrar etmiş olalım.
Tamam.
Drone havadayken işini bitirdikten sonra en son kalktığı yere gelecek. Eğer en son kalktığı yerde bir problem varsa, bir şekilde oraya insan, araba bir şey geldiyse artık oraya inmesini istemiyorsan, drone havadayken kalkış noktasını güncelle seçip kumanda konumunu ayarlayın dediğinizde siz kumandayla neredeyseniz birazdan işini bitirince gelip oraya inecek demektir.
Evet. Yanınıza. Hmm.
Depo boşaldığında ne yapsın? Bak burada onu söylüyor.
Havada duruş, yükseliş, kalkış noktasına geri dönüş. Tamam, orası doğru.
Kalkış noktasına geri dönüş seçilmiş. İnin abi aşağı doğru.
Evet.
Görev tamamlandı. O, okuyun siz okuyun.
Tamam, görev tamamlandı. Kalkış noktasına geri dönüş. O da doğru.
Tamam.
Uzaktan kumanda sinyali kayboldu. Havada duruş.
Kumanda kaybı düştü, suya düştü, sparjı bitti. Ne yapsın?
Kalkış noktasına geri dönecek.
Tamam, çok güzel.
Aynen. Sinyal kay- kaybı durumunda göreve devam et. Açık olsa devam edecek.
Evet.
Demek ki kapalı duracak.
Aslında burada devam et diyebiliriz. Olur da şuradan aşağı inerken biz de drone'u biz de o tarafa doğru koşmadığımızda sinyal kaybolunca eve dönmek isteyecek ya.
He.
Ama yok, buna devam et dersen devam eder ama ben gene açmayalım ama şuna dikkat edelim.
Açalım mı?
Açıp açıp burada bir daha uçarız.
Hmm.
Ama şuna dikkat edelim. Drone'u her zaman görelim. Yani drone o tarafa doğru gittiğinde biz buradaysak eğer koşacağız oraya.
O zaman maç yapacağız bugün.
Biraz maç yapacağız.
<laughs> Sıkıntı yok. Öyle de ayarlarız.
Tamam. Bir, yani her şeyi görelim diye yapıyorum bunu, tamam mı?
Hmm. Işıklar otomatikte.
Evet, uçuş optimizasyonumuz zaten akıllı devam etmeye açmadık. Bilerek açmadık dediğimiz gibi. Boş tank dolum noktalarını göster açık. Yine abi aşağı. Siz yapın. Kalibrasyon düzeltme telafisi açık.
Açık.
Bunların ne olduğunu biliyoruz. Açık, açık olması gerekiyor. Geriye geldik. Uyarı ve yardım. Bakın abi her şeyi bir, bir kere kontrol edelim. İlk uçuşumuz. Okuyun abi her şeyi. Çerçeve kolu kitleme algılaması. Drone'un o kitlerin eğer bunu kapatırsan kilitlenmediğinde kilitlemediği ikazı vermez.
Açık. Hmm.
Açık olduğu için ikaz veriyor.
İkazı vermez.
Yani aslında drone her şeyi sana yaptırtıyor. Her komutu senden istiyor.
Evet.
Hani biz bunları otomatik olarak açık bıraktığımız için sana içinde ilaç yokken ilaç yok kaldırma beni diyor ama kapatırsan kaldırır.
Ama kapatırsan kaldırır.
Bütün o, bütün her şey sende. Bütün her şeyi insana veriyor. İnişte güvenlik kontrolü açık mı kalsın?
Bu açık kalsın.
Tamam.
Şimdi biz öğrenene kadar açık kalsın.
Tamam. Davranış modunun ne olduğunu tam bilmiyorsunuz.
Yok.
Bunu e, videomuzda anlattık. Onu bir kere videomuzdan izleyin. Sonra da uygulamalı olarak gösteririz. Bölgenizde çok gerek yok. Özellikle Güneydoğu'da askeri hareketlilerin yoğun olduğu yerlerde daha çok kullandırıyoruz. Sizin bölgenizde çok önemli değil.
Geo bölgesinin kilidini açın diyor.
Geo bölgesinin kilidini açın dediği de D J I'ın havaalanları gibi bazı bölgelerde uçuşa yasak bölgeleri var. Oralarda uçuş yaptığınız zaman ilgili otoritelerden, e, devlet kurumlarından izin alıp bu kilidi açtırabiliyorsunuz D J I'ye başvurup.
Hmm.
O da o zaman yapacağınız zaman kullandığınız bir yer.
Onun da şeyimiz yok.
İhtiyaç hasıl olursa bir telefon uzağınızdayız. Ararsınız, yardımcı oluruz.
Aynen öyle. Ne yapalım? Bu hava şeyi bitti.
Bitti.
Püskürt.
Püskürtmeye.
Geçelim püskürtmeye.
Püskürtme dağıtım sistemleri. Siz okuyun abi hızlıca. Hızlıca geçirin bize burayı.
Biz buna da fazla anlamak zaten.
Anlayacaksın.
Anlar mıyız?
Abi her şeyi anlayacağım. Bu kumandada ne var? Bilmediğim bir şey varsa uçma.
Hepsini anlayacağız.
Hiç uçma bak.
Yok canım, tamam. A az bastım, bunu tamir edecek halimiz yok. Onu gösterir zaten şeyde.
Tamir de edersin, basit. Çok basit. Koca traktörü tamir ediyorsunuz. Bunda ne var? Bunda tamir edecek bir şey de yok. Herhangi bir şeyini iki tane vidayı sök, sök, söküp çıkartıyorsun. Yenisini takıyorsun. Yani inan bana o kadar basit ki. Yani şu kafadan şey yap.
Hmm.
Her şeyini bileceksin ya. O yüzden diyorum ya sana. Bana bir kişi verin. Onu yapayım.
Ben bu şu an mesela sen çok kötüsün. Neden biliyor musun? Hiç videoyu izlememişsin.
Değil mi?
Ama bunun üstüne videoyu izlersen çok tatlı olacak. Bunun üstüne. Bunun üstüne videoyu bir daha izle.
Akşam izledim aslında ya şeyi. Seninkinin değil de başka şey vardı. Utağı kumandadan anlatıyordu.
Bence işe yaramamış o zaman. Neyi öğrendin mesela?
Yaramamış mı? Yo, aynı harita almayı falan uygulamasını.
Abi harita, alma, harita almayı yapıyorsun zaten, biliyoruz.
Evet.
Asıl şu an önemli olan bizim drone'umuzun düşmesine en büyük sebep bu ayarlardaki şeyler.
Hmm.
Harita almayı gördüm biliyorsun da zaten basit de.
Aynen öyle.
Ama burada neyin ne işe yaradığını bilmezsen, yani az önce dedim ya, radarı kapatırsan, tamam, bilmeden, bilmeden kapatabilirsin.
Radarı kapatırsak.
Ya da az önce kol kilidi ikazı vardı orada, gördün mü?
Evet, gördüm.
Onu kapatırsan, kol kilidini de açık bırakırsan, burada da ikaz vermezse düşer ve adam sana der ki ya dedi abi biz kalktı nasıl oldu, gelirsin bana dersin ki abi kalktı nasıl oldu anlamadık, kalkar kalkmaz düştü.
Bu da düşebilir.
Abi o zaman garantiye gireriz, girer ya getir deriz. Hemen yaparız, sonra garanti case'ini açarız. Cevap gelir, kumandadan şeye kilit, kilit ikazını kaldırmışlar ve kilit kilitlenmemiş.
Hmm.
Kilit kilitli olsa ama ikazı buradan kaldırsan gene garantiye girmez. Anladın mı?
Anladım.
Sonra ben derim ki böyle bu sefer sen bu ayarı bilmezsen ne yaptığını da bilmediğin için beni seni kandırıyormuşum sanarsın.
Bilmezsek.
Şurada ne olduysa bileceksin. İn aşağı bir devam. Hortumu temizleyin dediği, sıkışmış havayı temizleyin dediği çok önemli değil.
Hortumu.
Hortumların içerisinde kalan havayı temizlemek için kullanılır. Şu an önemli değil.
Tamam.
Çift katmanlı disk, bu da önemli değil. Kumandaya gel. Rüzgar da duruyor, çok güzel. Sensör, bunları gene anlatacağım için çok şey yapmıyorum. Tamam mı? R T K, pil.
Bir dakika.
Evet, her şeyimiz ayarlı. Artık uçacağız. Her şey güzel mi? Bağlantı yönlendirme hızımız. Bağlantı yönlendirme R T H irtifamız. Başlangıç noktasını otomatik tam etkin.
Rüzgar bir artıya bir çuvalıya.
Hava aracı kalkışa hazırlanıyor.
Abi bu da. Hemen bakıyorum kırmızı bir şey var mı?
Güvenli bir mesafede geride durun.
Hı.
Hava aracı yerde. Pervaneler dönüyor. Güvenlik için uzak durun. Kalkış noktası kaydedildi.
Tamam, bu kırmızılar önemli değil. Onlar bir şarj cihazı. Onları sileydik iyiydi de. Neyse. Şimdi abi bak bu nereye kadar gidiyor bak. Daha aşağı gidiyor değil mi?
Evet, tamam.
Belli.
Bayağı şeyimiz var.
Bayağı gidecek.
Giderken yüksekliği nerede gösteriyor?
Bak irtifa.
Ha, alta.
İrtifa havacılığın irtifası burada bak on sekiz metrede.
Hmm. Çok yüksek gidiyor giderken.
Burada hızı, mesafesi niye yüksek gidiyor? Oraya göre çıktı. Oradan dümdüz gelir. Şimdi dört buçuk metreye ayarladık.
Hmm.
dört buçuk metreye alçaldı. Yapıyor işini. Çok güzel. Evet, T ellimiz. Kameradan takip et. Şurada bak dokuz metre sekiz metre arkanda engel varmış. Evet, T ellimiz gayet güzel eğimli arazide çalışıyor. Şimdi bak burada koşacaksın işte. En aşağı kadar gidecek değil mi?
Bugün çok maç yaparız senden biz.
Önümüzdeki ağaçlara çok yanaşıyor muyuz?
Yok, burada şey var.
Tamam gel. Şimdi girecek, başlangıç noktasına dönecek. Öbür pili tanıya takalım. Temiz mi diye kameradan bakarsın gerekirse. Temizse otomatik iniş verirsin. Gözün görüyor zaten.
Evet.
Seç otomatik inişi, insin. Anladın mı?
Anladım.
Senin çocuk ne yapıyor ya?
Olası güvenlik risklerini önlemek için tüm kol kilitlerini
Neydi onun ismi?
Abdülkadir.
sağlam
Abdülkadir'im ne yapıyor ya?
Kadir okula gidiyor abi.
Ali abi hoş geldin diyor.
<laughs>
<laughs> Bugün D J I AGRAS T elli ile yüzde yetmiş eğimlere varan bir tarlada, buğday tarlasında eğitim yaptık. Su sıktık. Rüzgar, aslında ilaç atacaktık. Rüzgar çok olduğu için ilaç atmadık. Su sıktık. Güzel veriler vereceğim. D J I AGRAS T elli ile uçuş ayarlarından engelli araziyi seçtiğimizde yaklaşık yüzde yetmiş eğimde mahsullerin üzerinden yüksekliği dört buçuk ayarladık. on sekiz kilometre hızla yokuş yukarıya çıkarken üç metreye kadar düştü yüzde yetmişte. Yani üç metreye kadar düştü, üç metrede seyretti demiyorum. üç metrelere kadar düştü, üç buçuklara kadar çıktı sonra. Hani topladı kendini yüzde yetmiş eğimde. Aşağı inerken en derinleştiği yerde altı metreye kadar derinleşti. Yani bir buçuk metre oynadı. Bakın şeyde yani artı eksi bir buçuk metre oynadı. dört buçuk ayarlamıştım. altı metreye kadar çıktı. üç metreye kadar düştü. Ama ne altı metrede ne üç metrede kaldı. Yine böyle üç buçuk dört böyle işte beş buçuk altı buralarda ve eğim devam ederken. Sonra kendini çok hızlı topluyor. Bence çok güzel bir performans. Bu verdiğim değerler tamamen reel değerler. Ee, kumandanın keşke görselini kaydetseydik, etmedik ama birazdan sırf bu şu an aklıma geldi. Bir daha kumandanın görselini kaydedelim abi. İnsanlara onu da gösterelim. Çok güzel değerler. yüzde yetmişe varan eğimde eğim arazisini bu şekilde tutması çok iyi. T kırkta böyle bir performans yoktu. T otuzda böyle bir performans yoktu. D J I'yi, T elliyi tebrik ediyorum. T yetmiş Pro'lar, T yüzler neler yapabiliyor çok merak ediyorum. İnşallah seneye onları da göreceğiz. Kendinize iyi bakın.